Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Eşlerinizi boşayacağınız zaman iddetlerini dikkate alarak onları boşayın. İddet günlerini de iyice hesap edin. Rabbiniz olan Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakının. Boşanmış eşleri zina ve hırsızlık gibi apaçık bir hayasızlık yapmadıkça, iddet süresince kocalarıyla birlikte yaşadıkları evlerinden çıkarmayın, kendileri de çıkıp gitmesinler. Bunlar Allah'ın belirlediği sınırlardır. Kim Allah'ın belirlediği sınırları çiğnerse gerçekten kendisine yazık etmiş olur. Bilemezsin. Belki de Allah bundan sonra yeni bir durum meydana getiriverir. Bekleme sürelerinin sonuna vardıklarında onları ya meşru ölçüler içinde ve haklarına riayet ederek nikahınız altında tutun ya da onlardan meşru ölçüler içinde ve haklarına riayet ederek ayrılın. İçinizden adalet sahibi iki kişiyi de şahit tutun. Ey şahitler! Siz de şahitliği Allah için dürüst ve dikkatli bir şekilde yapın. Allah'a ve ahiret gününe inananlara verilen öğüt budur. Kim Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakınırsa, Allah zorluklar karşısında ona bir çıkış kapısı açar. Onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenip dayanırsa Allah ona yeter. Allah buyruğunu mutlaka gerçekleştirir. Allah her şey için belli bir ölçü koymuştur. Boşanmış olan kadınlarınız içinde adetten kesilmiş olanların bekleme sureleri hakkında tereddüt ederseniz, onların bekleme süresi üç aydır. Herhangi bir sebeple henüz adet görmemiş olanların bekleme süreleri de bu kadardır. Hamile kadınların bekleme süreleri çocuklarını doğurunca sona erer. Kim Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona işinde kolaylık verir. Bütün bunlar Allah'ın size gereğince amel etmeniz için indirdiği emirleridir. Kim Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakınırsa, Allah onun günahlarını örter ve mükafatını kat kat artırır. Boşadığınız kadınları bekleme sürelerini tamamlayıncaya kadar imkanlarınız ölçüsünde kendi oturduğunuz evin bir bölümünde oturtup geçimlerini sağlayın. Onları sıkıştırıp da evden çıkmaya zorlamak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler doğum yapıncaya kadar nafakalarını verin. Sizin hesabınıza çocuğunuzu emzirirlerse onlara ücretlerini ödeyin. Ücret konusunda aranızda meşru çerçevede ve güzelce konuşup anlaşın. Eğer anlaşmada zorlanırsanız bu durumda çocuğu babasının hesabına başka bir kadın emzirebilir. Varlıklı kimse imkanına göre nafakayı ve ücreti bol versin. Maddi imkanları dar olan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından versin.
Allah herkesi ancak kendisine verdiği imkan nispetinde yükümlü tutar. Allah her zorluktan sonra bir kolaylık var edecektir. Nice ülkelerin halkları taşkınlık ederek Rablerinin ve O'nun gönderdiği peygamberlerin emirlerine başkaldırdılar da biz de onları şiddetli bir biçimde hesaba çektik ve kendilerini eşi benzeri görülmemiş bir azapla cezalandırdık. Böylece yaptıklarının cezasını tattılar ve işlerinin sonu tam bir hüsran oldu. Allah onlar için ahirette de şiddetli bir azap hazırlamıştır. Öyleyse ey iman etmiş akıl sahipleri! Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakının. Gerçek şu ki Allah size neyin iyi neyin kötü olduğunu bildiren ve size öğüt veren bir kitap indirdi. Bir de yaşayan kitap olarak bir peygamber gönderdi. O peygamber iman edip salih amel işleyenleri küfür karanlıklarından iman nuruna çıkarmak için size gerçeği açıklayan ve yolunuzu aydın aydınlatan apaçık mesajlar olarak Allah'ın ayetlerini okuyup tebliğ ediyor. Kim Allah'a iman eder, salih ameller işlerse, Allah onu ebediyatyoyen kalmak üzere içinde ırmaklar akan cennetlere yerleştirir. Allah ona gerçekten güzel bir rızık nasip etmiştir. Yedi göğü ve yerden de bir o kadarını yaratan Allah'tır. Kainatın işleyişi ve varlıkların hayatlarıyla ilgili ilahi buyruklar bunlar arasında iner durur ki, böylece Allah'ın her şey üzerinde mutlak kudret sahibi olduğunu ve yine Allah'ın ilmiyle de her şeyi kuşattığını bilesiniz.